İzmir merkezli kırk ilde düzenlenen operasyonda açtıkları sahte sitelerle kandırdıkları kişileri üç milyar liraya yakın dolandırdıkları gerekçesiyle gözaltına alınıp tutuklanan elli şüpheliden altmış yaşındaki çete lideri emniyetteki ifadesinde suçlamaları reddetti. Hesabında son üç ayda iki yüz yirmi dokuz milyon liralık para akışı olmasına rağmen mağdur olduğunu öne süren zanlının dolandırıcılıktan elde edilen paranın aklanması için kurulan şirkete ilişkin kendisine şirket kurması için sekiz bin beş yüz lira ödeme yapıldığını ve olaylarla ilgisi bulunmadığını söyledi. Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı eşgüdümünde gerçekleştirdiği operasyon sonrasında gözaltındaki şüphelilerden yüz otuz beşi polisteki işlemleri sonrası serbest bırakıldı. Diğer şüpheliler sekiz Mayıs'ta adliyeye sevk edilerek kırk dokuzu tutuklandı. Suçlamaları kabul etmeyen tutuklulardan çete lideri gelen parayı alt hesaplara çevirerek akladığı, ayrıca yasa dışı bahis oyunlarından sağladığı parayı da kurdukları şirket üzerinden akladığı tespit edildi. Çete liderinin ifadesinde olaylarla ilgisinin bulunmadığını söylemesine karşın kurduğu şirket hesabına son üç ay içinde iki yüz yirmi dokuz milyon liralık para akışının olduğu öğrenildi. İzmir merkezli kırk ilde toplam iki yüz altmış altı şüphelinin yakalanmasına yönelik dört Mayıs'taki eş zamanlı operasyonda iki yüz yirmi şüpheli yakalandı ve kırk altı kişinin yakalanması için çalışmalar sürdürülüyor.